Arkadaşlar bugün Brawl Stars kart açılımı videosu çekiyoruz. Neler çıkacağını merak ediyor musun? O zaman hemen başlayalım. Bakalım neler çıkacak. İlk karakter hmm, Doug ve Dynamike çıktı bundan. Şimdi Rosa ve Sam çıktı. Koyarım. Bakalım şimdi ne çıkacak. Şimdi de Mandy ve Max çıktı. Bakalım şimdi. Şimdi de Spike ve Şutu çıktı arkadaşlar. Ve son bu kutudaki son kartımız da sekiz bir. Şimdi şunu şu kenara koyalım ve sıradaki, şimdi sıradaki kutuyu açmaya başlayalım. Bakalım ne çıkıyor. Kit ve Zavdi çıktı. Bibi ve Belle çıktı. Bakalım. Miko ve Morty çıktı. Ay düştü. Jesse ve Janet çıktı. Sonra kutuyu alalım ve sonuncu kartımıza da bakalım. Sonuncu kartımız da gene ve göre. Başka videolar gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.